Profilo çamaşır kurutma makinesi kullanımı. Normalde biz gidere bağladık. Fakat gidere bağlanmayan yerlerde ya da gidere bağlayan modellerde burada su haznesi var. Su buraya doluyor ıslak çamaşırların. Bunu her kurutma sonrasında boşaltmanız gerekiyor. Gidere bağlı olduğu için şu an öyle bir ihtiyacımız olmayacak. Ortalama iki kurutmada bir şuradaki filtrelere çamaşır havluları birikiyor yumak yumak. Elle de toplayabilirsiniz. Süpürgeyle de çekebilirsiniz ya da yıkayabilirsiniz de. İkinci bir filtremiz var. Aynı şekilde yerine oturtturdum. Bunları iki kurutmada bir kontrol etmeniz gerekiyor. Şurada bir filtremiz var. Ayrıyeten tırnaklarını açıyorum. Kendime doğru çektim. Süngerli olduğu için direkt tamamen yıkanabilir. Şu kısımda biraz su birikintisi kalması normaldir. Kurulamanız gerekiyor. Kapattım. Kurutma makinesinin kapağı çamaşır makinesi gibi değil. Kendini kilitlemez. Program esnasında çektiğinizde açılacaktır. Bilginiz olsun. Program düğmemiz. Çizgi sıfırdayken kapalı oluyor. Beyaz çamaşırlar genellikle pamukluda. Ekonomik program istiyorsam pamuklu eko. Sentetik çamaşırlar. Renkli çamaşırlar karışıkta. İç giyim programı. Giydiğimiz kıyafet sigara kokusu, yemek kokusuymuştur. Havalandırma programı. Ayrıyeten az çamaşır varsa veya buradaki programlarda tamamen kurutmamışsa süreli olarak çalıştırabiliyoruz. Yünlü kıyafetler, sabit kırk dakikalık hızlı program, havluyu ayrı kurutmamız gerekiyor. Spor kıyafetleri, yastık, yorgan, gömlek, bluz. Pamuklara getirdim. Program süresini burada gösteriyor. Başlatma düğmemiz. Tuşları sessize alabiliyoruz buradan. Zaman erteleme, bitirme süresini gösteriyor. Zamanı erteleyebiliyorsunuz. Kırışıklık azaltma mevcut. Az çamaşırım varsa yarım yük. Hassasiyet tuşu. üç tane kurutma kadememiz var. Normal yazlık kıyafetler dolap kuruluğunda, kışlık kıyafetler dolap kuruluğu artıda, ütülenecek kıyafet varsa ütü kuruluğunu seçiyorum. Bunda da hafif nemli çıkartır ütü nemini alması için. Hepsinde artı üç kademeye kadar daha kuru istiyorsam arttırabiliyorum. Her programda zaten kendisi kayıtlı otomatik. Ayrıyeten siz değiştirebiliyorsunuz. Bu süre tahminidir. Yani şöyle değişkenlik gösterebilir. Kurutma makinesinin içerisinde nem sensörümüz mevcut. Şöyle ıslaklığı algılar. Çamaşırın ıslaklığına, kuruluğuna göre hareket eder. Süre artıp azalabilir. Normal bir durumdur bu. Dediğim gibi az çamaşır varsa süreli programa getiriyorum. yirmi dakika gösteriyor. Buradan istediğim kadar süreye arttırabiliyorum. Sabit ayarladığım süreye göre çalışıyor.
Şu an startını vereceğiz. Başlattım. Çalışmaya başladı. Dediğim gibi program içerisindeyken ilave çamaşır atmam gerekiyorsa durdurmam gerekiyor. Sonra çamaşırımı atıyorum. Ama kapağı direkt açarsam açılıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Kırışıklık azaltmanın konusunda şöyle anlatayım. Normalde kurutma makinesinde sıcak hava üfleyerek kuruttuğu için çamaşırları program bittiği gibi çıkarmanız gerekiyor. Sıcak havayla çökme yapmasın, kırıştırma, küçültme yapmasın diye. Kırışıklık azaltma aktif olduğu zaman altmış dakika boyunca beşer dakika aralıklarla soğuk havayla döndürme yapıyor ki çamaşırları kırıştırmasın, küçültmesin diye. Program bittiğinde de çamaşırları direkt çıkartabilirsiniz.